One place, blocktube dot T V.
Cumartesi akşamı saatler on sekiz onu gösterirken piyasalarda hava en az hafta sonu planları kadar karışık ve merak uyandırıcı. A M B Crypto'da yer alan bir habere göre Cardano ve Ethereum için yapılan yeni fiyat tahminleri özellikle kısa vadede yatırımcıları şaşırtabilecek senaryolar içeriyor. Analizde Ethereum'un güçlü altyapısına rağmen beklenen ivmeyi yakalamakta zorlanabileceği, Cardano'nun ise teknik gelişmelere rağmen fiyat tarafında dalgalı bir yol izleyebileceği vurgulanıyor. Aynı haberde yatırımcı ilgisinin klasik büyük projelerden biraz uzaklaşıp tatil dönemine girerken daha niş ve erken aşama kripto varlıklara kaymaya başladığına da dikkat çekiliyor. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Piyasa sadece teknolojiyle değil, beklenti ve psikolojiyle de şekilleniyor. Büyük projeler güven verirken küçük ve yeni projeler acaba duygusunu canlı tutuyor. Blockchain dünyasında bazen en sakin görünen dönemler en sert yön değişimlerinin habercisi olabiliyor. Peki sen bu dönemde daha çok hangisine yakınsın? Oturmuş büyük ekosistemlere mi güveniyorsun yoksa erken aşama projelerdeki potansiyeli mi kurcalamayı seviyorsun? Şimdi bu kafa açan piyasa havasını biraz dağıtalım. Ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de sıradaki parça dans pistine davet ediyor. Sen dinle, biz piyasayı izlemeye devam edelim.
Psst.